Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle Felak suresini işleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi ve paylaşmanızı istiyorum. Bunlar namaz sureleridir, kısa surelerdir. Okullarda çoğu zaman Türkçe harflerle ezberlendi. Mutlaka eksiklerimiz vardır. Öğrenci arkadaşların eksikleri ortaya çıkıyor. Bundan dolayı bu tecvitli okumaları, dinlemeleri, karşılaştırmaları gerekiyor bence. Allah yar ve yardımcımız olsun. Rabbim okuduğumuz duaları, kıldığımız namazları kabul eylesin inşallah. Hemen başlayalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gul. Gaf kalın harflerde olduğu için kul denmez. Türkçe kitaplarda kul yazar. Kul değildir, guldür. Gul. E'ûzü. E'ûzü. Mümkün mertebe ayını çıkarmaya gayret gösterelim. Biraz uğraşmamız gerekiyor. E'ûzü. Peltekze. E'ûzü. U'yu bir elif uzatıyoruz. Meddi tabii. Bi Rabbil bi ra. Bi Rabbil felagi yazıyor. Ama burada ayet durağı var. Şöyle durulur. Bi Rabbil felak. Felak. Ne yaptık? Galgale yaptık. Gaf harfinin üzerinde cezm olunca veya gaf harfinin üzerinde durulunca galgale yapılır. Bi Rabbil felak. Felak. Galgale konusunu hemen bir hatırlatalım. Galgale harfleri B, Cim, Dal, T, Gaf harfleridir. 5 harftir. Bu harfler kelimenin ortasında veya sonunda sakin olarak gelirse, kelimenin ortasında üzerine cezim geldiğinde titreterek okunur ve kalkale olur. Şöyle ki, ama ilk önce şu harfleri bilelim. B, Cim, Dal, T, Gaf. Bu harfleri ezberleyelim. Gutbu Cedin harfleridir diye bize ezberletmişlerdi. Baş harflerini söyleyerek. Gutbi Cedin.
Burada dal harfinin üzerine gelmiş. Yede, yede hulune. Bakınız. Yede hulune. Cim harfi var. Elem yec'al, yec'al gibi. O zaman bu kalkale harflerini ezberleyelim inşallah. Min şerri, min şerri. Nun sakinden sonra şin harfi gelince ıhva olur. Nun harfi tutulur. Gunneli olarak. Gunne demek genizden gelen ses demektir. Savt demektir. Ses demektir. Min şerri. Min şe. Biz buna ıhva diyoruz. Min şerri. Ra harfi esre olunca ince okunur, iyi olur. Ra, ru, ri. Bakın R olmuyor. Sadece esre olduğu zaman Ra harfi ince okunur. Üstün ve ötürü olduğu zaman kalın okunur. Min şerri i. Ma halak halak. Me meddi tabi bir elif. H harfini mutlaka çıkaralım. Halaka yarattı demek. Eğer halaka dersek yonttu, tıraş anlamına gelir. Normal ha ile okur isek Allah korusun. O zaman ne yapmamız gerekiyor? H harfini çıkarmamız gerekiyor. Halak, halak, min şerri ma halak ve min şerri. Yine şin harfi geldi. İhva yaptık. Ve min şerri gâsigin. Gayn kalın harftir ama yumuşak çıkarılır. Ga değil. Ve min şerri gâsigin diyor bazı öğrenci arkadaşlarımız. Ga değil bu. Gayn. Ve min şerri gâsigin. Ga, ga, gâsigin. Gin, kaf kalın, gin diyoruz. Gin demiyoruz. Gâsigin İze. İki esreden sonra ızhar harfi gelmiş. Elif gelmiş. Tutulmaz. İhfanın tam tersi. İhlas suresini anlatırken bol bol üzerine durmuştuk. Izhar harflerinin 6 tane olduğunu, eğer 6 harf geldiğinde tutmuyoruz. 6 harften başka bir harf geldiğinde tutuyoruz. O zaman bu 6 harfi ezberleyelim diye durmuştuk. O harfleri bir daha hatırlatalım. Izhar harfleri, ızhar harfleri, elif, ha, h. Bakınız ha, h birbirine yakın zaten. Ayn, gayn, bir de h. Burada elif gelmiş, ızhar yapıyoruz. Gâsigin ize, gin ize. Bakınız gın demiyoruz. Tutmuyoruz. Tutunca ıhva olur.
Elif gelince tutmuyoruz. Gâsigin izâ, İzâ peltek z olduğu için Z diyoruz. Z. Dilimizi, ön dişlerimizi vurduruyoruz. İzâ ve kambe ve kambe ne yaptık? Galgale yaptık. B galgale harflerinden idi. Ayetin sonunda durduğumuz için galgale yapıyoruz. Ve kambe ve kambe ve min şe. Yine ihfa yapıyoruz. Ve min şerri ve min şerrin neffâfâti. Şedde geldiği zaman bu elif lam takı, elif ve lam takısı okunmaz. Direkt şeddeli harfe tutturulur. Burada nun harfi gelmiş. Nun harfini ne yapıyorduk? Misleyn ma'al olduğu için tutuyorduk. Bir elif miktarı üzerinde tutarak duruyor idik. Şöyle ki şerrinne, şerrin neffâfâti, neffe, fe, peltek fâti. Bakınız burada nunlu duruyoruz. F harfinde durmuyoruz. Ve min şerrin neffâsâti, fâti, şerrin neffâsâti. Metti tabi, metti tabi. Fil ugadi, fil ugad, yine galgala yapıyoruz. Fil ugadi, fil ugad, ugad de ince olduğu için ince galgala yapıyoruz. Fil ugad, fil ugad, aynı çıkarıyoruz. Ugad, ugad, galgale. Ve min şerrin neffâsâti fil ugad. Ve min şerri. İhfa yaptık. Hasidin, ha bir elif metti tabii. Hasidin ize. Yine iki esreden sonra elif gelmiş. Izhar yapıyoruz. Tutmuyoruz. Hasidin ize hased, ize hased peltekze, ize metti tabii bir elif, hased, hased galgale. Ve min şerri hasidin ize hased. Bu ayet sonlarında durmaz geçer isek Kul e'ûzu bi rabbil felagi min şerri ma halaga diye okuyup geçmemiz lazım. Kul e'ûzu bi rabbil felak min şerri ma halak diye değil de, yani doğrusu bu. Camilerde hocalarımız böyle geçiyorlar. Böyle geçmeleri gerekiyor. Şöyle.
Kul e'ûzu bi rabbil felaki min şerri ma halaka ve min şerri gâsikin izâ vekab. Yani geçerken hareke vererek geçilir. Ama biz durarak bir daha okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Sadakallahul azim. Evet dostlar, başka bir videoda, başka bir derste buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.